Evet dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi ve Şafi ismi üzerimize tecelli etsin diyorum. Evet, bugün tarihimizde çok önemli bir gün. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Yarınki yazımı Çanakkale'ye e, hasrediyorum. E, geçen yıl yazmıştık Çanakkale geçildi diye. Şimdi hiçbir tedbir alınmadığı için insanımız e, bu salgın, e, suni salgın pandemi diyorlar ya bunlar. Salgına pandemi diyorlar nedense. Dilimiz Türkçe. <coughs> Hiçbir İngiliz, Fransız, Avrupalı Türkçe bir kelime İngilizce kelime yerine kullanmaz. Öz vatanında Türklüğünü, İslam kimliğini kaybetmiş bir toplum. Yüz yıl sonra Çanakkale geçilmez deyip sadece şu an bulunduğum Kastamonu vilayeti, yani Batı Karadeniz eski haliyle Sinop'tan Bartın'a, İstanbul'un da bağlı olduğu en son vilayetidir Osmanlı Devleti'nin. Bugün yirmi beşe yakın il var içinde. doksan üç bin şehit vermiş. Benim dedem de, Şükrü dedem de şu an Çanakkale'de, İnebolu şehitliğinde Şükrü Çelebioğlu diye anne taraftan e, orada, emmilerimiz orada. İki dedem, benim dedem ve büyük dedem e, yine İstiklal Madalyası Gazi, on beş yıla yakın askerlik yapmış. Yine hanımın e, baba ve anneleri, de, dedeleri de Yemen'de kalmışlar. Çocukken hiç bilmiyorlar. İşte böyle bir şehit ve gazi bir ailenin torunu olarak ben bu toprakları bize vatan yapan bütün şühedanı rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin. Biz torunlarına da onların bu emanetine sahip çıkmayı nasip eylesin diyorum her şeyden önce. Evet, üzünlüyüz, üzüntülüyüz. Çünkü Çanakkale geçilmez deyip onlar canlarını verdiler. Fakat bugün Çanakkale geçildi. Bırakın Çanakkale'yi, Türkiye'de geçiliyor yavaş yavaş. Türkiye'nin içinde öz vatanımızda Türkler bu ülkede dedelerimizin kanlarıyla bize vatan bırakılan bu topraklar maalesef içimizdeki aidiyeti bize bağlı olmayan, devşirme bir türlü dönmeyen hainler, bu küresel sermayenin e, uzantıları olan şirketlerin satın aldığı başta siyasetçiler, aşağı doğru üniversitelerdeki akademisyen görünümlü e, film adamları, her senaryoya oynayabilen, artı medya dünyasının hakimiyetiyle esir alınan gazeteciler, aylık otuz kırk bin dolar maaş ödenen gazeteciler ve gönüllü teşekkürler diye de enjoy dedikleri kurulan bu milletin dertleriyle ilgilenmesi gereken kuruluşların perde arkasında da bir takım yine Illuminati, Masonik ve Soros gibi kuruluşların destekleriyle hem toprağımızı, hem havamızı, hem suyumuzu, floramızı, faunamızı, habitatımızı bozan hainler hala en yüksek seviyede yerleşik düzenin bürokratlarını kullanarak, siyasetçilerini seçtirip kullanarak, hatta bakanlıklara da etki ederek bu milleti köle haline düşürmüşler. yüz kişinin doksan sekizi ilaç kullanan, şehir hastanelerinin olduğu ve ahlaksızlığın, seviyesizliğin, uyuşturucunun, geleneksel kültürümüzün yok edilip İstanbul Sözleşmesi, ÇEDAV gibi bir takım dayatma sözleşmelerle ülkemizde aile yapısına dinamit koyan uygulamalarla bugün toplamda on evliliğin yedisinin altı ayla iki yıl içinde boşanmayla sonuçlandığı bir duruma geldik. Belki bugün e, siyasetçilerimizin dediği gibi yollar, köprüler, havaalanları, barajlar hızla yapılıyor ama manevi çürümede de dip yaptığımızın, uyuşturucu kullanmanın, ahlaksızlığın, lezbiyenliğin, eşcinselliğin, L B G T'nin tavan yaptığı bir dönemde yapılması gereken çok şey olduğunun bir kere daha altını çizmek istiyorum. Çanakkale geçilmez diye yüz yıl önceki şehitlerin ahı tutur. Çanakkale geçilmiştir. Bugün Çanakkale'de en son yaptığım konferansta acı bir şey söylüyorum burada. Çanakkale meydanında o Truva atının olduğunda konferans sonrası eşimle birlikte yürürken Çanakkale Üniversitesi'nin talebesini olduğu öğrendiğim onlarca demiyorum yüzlerce genç kızın elinde bira şişeleri, içki şişeleri nara atarak erkek arkadaşlarıyla sarmaş dolaş bir şekilde orada yürüyüp volta attıklarını, bir Türk kızına ve kadınına yaraşmayan erkeğinin hiçbir zaman tahammül edemeyeceği bir şekilde naralar atarak görüntü sergilemelerini gözlerimle gören biri gibi Çanakkale geçilmiştir. Çanakkale'nin altı üstünden daha şerefli bir yaşantı içinde cennetle müjdeli şehitlerimizin ruhu şad olsun diyorum. Nesillerimize, bize bu günleri yaşatan o üniversitenin başta rektörü ki benim okul arkadaşım Sedat kardeşim, şu an yeni tabii o günlerin mağduru değil, eğitimcilerimize, akademisyen kadromuza, valimize, kültür müdürlüklerimize, gönüllü teşekkürlerimize, bilhassa belediye başkanımızda ve her on dükkandan dokuzunda içki ruhsatı olan, camilerin yanında meyhane gibi kullanılan bir ülkeden, Çanakkale'den bahsediyorum. Boşuna tribünlere oynamayın. Allahu Ekber. Evet, Allah, Cenab-ı Allah külli şeyin kadirdir. Kainatı o idare eder. Ondan başka da bizim ibadet edeceğimiz bir tanrı yoktur. Ya, e, ilah yoktur. Kulluk edilecek bir zat yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de onun kulu ve Resulüdür diye iman etmişiz. Ama bu ahdımız için mücadele veren düşman küffer bayrağını Çanakkale'de dalgalandırmayan benim atalarım, şehit olan Şükrü dedem, büyük dedelerim, gazi olan on dört yıl mücadele veren Mazalyalı dedelerimin bugün bu torunları bunu hak etmiyor. Benim dedelerim bunun için bu toprakları bize vatan yapmadı. Onun için girizgahta Çanakkale şehitlerine söylenecek bizim de sözümüz olsun diye bunu dedim. Çanakkale yapılan yanlış uygulamalar ve halkın tercihleri ve başına getirdiği yöneticiler tarafından bugün geçilmiştir. Bu kafayla, bu mantıkla gidip hala maddi gözlükle dünyaya bakıp ebedi saadeti düşünmeyen uygulamalar bu ülkede icra edilirse yarın Türkiye'nin de bugün olduğu gibi on beş Temmuz'daki gibi koruyucuları da çıkmayacak. Biz zaten sade vatandaş olduğumuz için Mücadelemizi vatandaş olarak devam ettiriyoruz. Ama bu başımızdakilerin oturup ellerini başının arasına alıp nerede yanlış yapıyoruz deyip artık radikal kararlar verip bu ülkenin bayrağına, ezanına, vatanına, milletine, mukaddesatına aykırı hareket edenler, yine söylüyorum, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Devlet Bahçeli ve sağduyu sahibi olan herkese sesleniyorum. <coughs> Bütün partilere. Bu değerlere sahip olmayan içimizdeki hainler acilen tespit edilip devlet kurumlarından, üniversitelerden, sigorta sistemlerinden, talebe ise üniversitelerden tamamen çıkarılıp vatandaşlıkları iptal edilmediği sürece bu ülkenin kurtuluşu asla kata ve katiyetle mümkün değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin başındaki yönetim Recep Tayyip Erdoğan, sana bu millet devlet ebed müddet noktasında Cumhur İttifakı desteğiyle iktidar vermiştir. Bu gücünü kullanarak idareyi maslahatı bırakıp, idare zaten elden gitmiştir. Maslahat yapmayarak hem kendini hem bu necip milletin torunlarının geleceğini kurtarmak için bu bilim adamı olarak bu ülkede yaşamış bir buçuk milyon takipçisi olup bin tane konferansı Türkiye'nin her adım yerine parti kuvvetiyle veya devletten aldığımız desteklerle değil, bileğimizin gücüyle gidip anlatan, dik duran, doğruları söyleyen, hakkın hatırını âli tutan biri gibi bir kere daha uyarmayı bu on sekiz Mart Şehitler Günü'nde şehit olan Şükrü Dedem ve Hasan Dedem gazilerimin hürmetine burada söylemeye kendimi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak memur hissediyorum ve yurttaşlık vazifemi yaparak bunların acilen Türkiye'den temizlenmesi için gereken sistemin oluşturulması zorunludur, katidir, elzemdir. Yoksa kurtarılacak ne vatan kalacaktır, ne on beş Temmuz gibi sokağa çıkan vatandaş kalacaktır. Ben bu ülkede yedi yüz elli tane ürün üretmiş, sekiz barkodlu inovatif ürün üretmiş, on beş kitap yazmış, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kırk yıl anlı şanlı olarak Amerika'da, Avrupa'da ve dünyanın her yerinde şerefle dalgalandırmış bir vatandaş olarak bu ülkede zulüm görüyorum, eziyet görüyorum, ceza görüyorum. Mahkemeler tarafından Tabipler Birliği'nin bilmem ne odalarının ne idüğü belirsiz sapı bizden olmayan devşirme dönmelerin ihbarlarıyla Kurduğunuz mahkemelerde yargılanıyoruz. Çok şükür ki bu ülkede vicdanı olan adalet sahibi hakimler ve savcılar var da bugün bu karşınızda bu konuşmaları yapıyoruz. Yapabiliyoruz. Öz vatanımızda köleyiz. Bu kadar iş yaptığımız halde devletin ne bir kuruluşuna, ne bir toplantısına, ne fikrimiz alınmakta, ne sorulmakta. Kimler yapıyor bu işi? İşte bugün ülkeyi bu hale getirenler yapmaktadır. Sağlık sistemimiz şehir hastaneleri konumuna kadar gelmiştir. Bu bir övünülecek bir şey değildir. Adalet teşkilatımız koca koca binalarla komünist, Sovyet, sosyalist Rusya sistemini hatırlatmaktadır. Suçu önlemek esastır. Koruyucu sağlık hekimliği esastır. Koca koca devlet adalet sarayları, koca koca şehir hastanelerini bu millet hak etmemektedir. Yukarıdaki Cumhur İttifakı hükümeti ve görevlileri ve meclis bunun tedbirini almalıdır. Ama meclisimizde bu işi yapacak liyakatta ve ehliyette insanlar bu işe el atmalı ve neticesini almalıdır. Yarın geç olacaktır diye on sekiz Mart Şehitler Günü'nde Çanakkale'nin geçildiği, Türkiye'nin geçilmemesi için, elimizden bu toprakları alınmaması için, işgale son verilmesi için mutlaka radikal tedbirlerin alınması elzemdir, şarttır, katidir, zorunludur. Bu tedbirler alınmazsa yarın alınacak ne mahal, ne vatan, ne meclis kalacaktır. Düşman uyumaz. Su uyur, düşman uyumaz. İçinizdeki hainleri devlet paralarıyla beslemekten bu necip milletin torunlarını kurtarın. Oğuz neslinin yıkılma sebebi iki Ermeni, iki Rum, iki Yahudinin verdiği kararla Abdülhamit Osmanlı Devleti yıkılmıştır, yıktırılmıştır. Bu içimizdeki hainler iş adamı görünümü, gazeteci, medya patronu, milletvekili, bakan görünümüyle yıllarca bu devleti işgal etmişlerdir. Bunlar çözülmedikçe biz bu ülkede daha çok şehit vermeye devam edeceğiz. Bunun etmemesi için bu aidiyeti bizden olmayan insanların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarılması zaruridir, elzemdir, katidir. Vakti geç kalmadan yapılmalıdır. Tarihten ibret alınsaydı tekerrür etmezdi diyen bir tarih yaşamış bir milletin torunlarıyız.
Bin yıl önce olan bu ihanetler tedbir alınmamış, yüz yıl önce yapılan ihanetler tedbir alınmamış, Osmanlı yıkılmış gürbüz cumhuriyetin çocukları olarak biz bu cumhuriyete benim ata baba dedem sahip çıkmış. Bugün aidiyeti vatan, millet, bayrak, devlet, mukaddesat noktasında düşünmeyen insanların üçüncü defa tekrar ediyorum, Çanakkale'yi geçilmiş ve Türkiye'de elden gitme tehlikesi bugün bulunmaktadır. Şeytan aklının küresel sermayenin Türkiye'deki uzantı şirketleri el değiştirse de bugün bu ihanet içinde Cumhur İttifakı hükümetinin ve siyasi partilerin içinde yer alarak tekrar ihanetlerini devam ettirip yüzyıllardır bu Anadolu'nun sırtından beslenmelerine bir son verilmelidir diye on sekiz Mart Şehitler Günü'nü Çanakkale'de altında yatan insanların hürmetine Ya Rabbi sen bu necip millete bir kere daha Akif'in söylediği gibi Çanakkale şehitlerindeki o şühedaya rahmetle anıyoruz ve onun eserine sahip çıkmayı başta siyasi erk olarak vekalet tanıdığımız partilere emanet ediyoruz ve kesinlikle bu kurtuluşun bir kere daha radikal tedbirlerle esas sahiplerine iadesini istiyoruz. Bütün şehitlerimizin ve ölmüşlerimizin ruhu şad olsun diyorum. Allah hepimize rahmet etsin, ölmüşlerimize rahmet etsin, yar ve yardımcımız olsun diye söylemek istiyorum. Allah'a emanet olunuz. Biraz sonra detoks programında sizlerle buluşmuş olacağız. Evet dostlar, hepiniz.